Yunanistan'da yeni hükümetin mevcut mali programın uzatılması için yaptığı teklifin Almanya tarafından kabul görmemesi ülkede geniş yankı buldu. Halk Avrupa Birliği ve Atina arasında yeni bir krizin patlak vermesinden korkuyor.
Φοβάμαι την νοοτροπία των
Ortaklarımızın nasıl tepki vereceği konusunda endişelerim var.
μας.
Onlar Yunanistan'ın yanında durduklarını göstermiyor.
Δεν έχουν νοοτροπία υπέρ των Ελλήνων.
Elbette biz de düşüncesiz davranıyoruz.
Βέβαια και εμείς είμαστε λίγο περίεργοι, αλλά στο τέλος τέλος δεν ζητάμε και τίποτα κακό.
Fakat her şeyin ötesinde onlardan kötü bir şey istemiyoruz.
Φαντάζομαι ότι στο τέλος θα υπάρξει.
Sonunda bir çözüm bulunacağına inanıyorum. Fakat çözümler asla zayıfların yanında olmaz.
Με αυτή τη λογική πιστεύω ότι θα προχωρήσουμε προχωρούσαμε και χθες, αλλά ίσως με καλύτερες συνθήκες.
Sanırım aynı şekilde yolumuza devam edeceğiz. Belki benzer koşullar iyileştirilir. Yunan halkı son yıllarda ülkede büyük tepki çeken kemer sıkma politikalarından kurtulmak için Ocak ayında yapılan seçimlerde bu yönde söz veren Çipras hükümetini iş başına getirmişti.